Selamlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün online kafa topu 2'de nasıl geri ödeme banlanmadan yapılır bunu söyleyeceğim. Öncelikle geri ödeme nedir, geri ödeme nasıl yapılır, geri ödemenin ban sebebi var mıdır bunlardan söyleyeceğim. Geri ödeme yapmayı bilenler varsa hemen ben biliyorum demesin. Bu biraz başka bir geri ödeme tarzı. Hani bununla ban yeme riskiniz biraz daha az. Ben bunu 3 ay önce yaptığımda ban yemedim. Şu an ban yeniliyor mu yenilmiyor mu bilmiyorum, denemedim. Eğer siz bu dediklerimi, video dediklerimi yapacaksanız yeni bir hesap açıp oradan yapın lütfen. Bir hafta bekleyin. Eğer ban yemezse yapın. Şimdi videoya geçmeden önce geçtim de neyse. Atlantis diye klanım var. Gelmeyi unutmayın. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. As yazalım. Şöyle gönderelim. Şuradan bir de klanı göstereyim. Klanıma gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Neyse. Şimdi gelelim geri ödeme nedir? Geri ödeme, aldığınız oyundaki elması tekrardan satıp paranızı alıyorsunuz. Elmasınız bazenleri gidiyor, bazenleri gitmiyor. Bazenleri ban yiyorsunuz, bazenleri de yemiyorsunuz. Şimdi geri ödemenin mantığını az çok anlattım. Geri ödemenin normal şekilde görün. Abi benim bu arada görünüş hilem kalmış. Ben oyunu silmeyi unutmuşum. <laughs> Neyse. Kafa Topu 1'de çekecektim aslında. Sonra dedim ki hani Kafa Topu 2 videosu çekeceğim. Kafa Topu 2'de çekeyim bari. Bu dördüncü video çekişim. Bu videoyu dördüncü çekişim. Telefonum hata veriyor durmamaya. Sinir oldum. Dedim tablete geçeyim bari. Ses sorunum varsa kusura bakmayın. Neyse. Şimdi gelelim. Ban sebebi var mıdır geri ödemenin? Vardır. Çünkü geri ödeme ve hile gibi geçiyor ve banlanıyorsunuz direkt. Akrep Kral hesabını biliyorsunuzdur. Akrep Kral hesabı ban yedi bu geri ödeme yüzünden. Belki de başka sebepten dolayı yedi ama bilmiyorum. Fakat ben geri ödeme duydum ve geri ödemeden dolayı yemediyse bile geri ödeme yapmak ban sebebidir. Bu arada maçı hiç umursamayacağım. Amacım konuşmak sizlerle. Geri ödeme yaptıktan sonra belki bir maç girerim. O sıra eğlenceli bir şekilde maçı da umursarım. Neyse. Şimdi gelelim geri ödeme nasıl yapılır? Bu normal geri ödeme tarzı. Sonra da benim dediğim geri ödeme tarzını anlatacağım. İki tane geri ödeme tarzı anlatacağım. Birinci de ban yiyorsunuz. Bunu anlatayım. Şimdi öncelikle aldığınız elması alıyorsunuz. Sonra Google Play'e giriyorsunuz. Yani Google Chrome'a giriyorsunuz. Google Play yazıyorsunuz. Uygulamasına girmeden şey yazacaksınız. Google Play yazacaksınız. Uygulamasına girmeden hesabınızı açacaksınız. Sonra hesabıma tıklayıp orada satın aldığınız eşyalar var veya oyunlar. Oraya gelip elmasın üstünde 3 nokta var. Oraya tıklayıp elması iptal ediyorsunuz. Geri ödeme istiyorum diyorsunuz. Talep oluştur diyorsunuz. Geri ödeme yaptıktan 10 dakika sonra veya 15 dakika sonra paranız geliyor zaten.
Bu şekilde ban yiyebilirsiniz. Hatta yiyorsunuz zaten, bu geri ödeme ban sebebi aynı bu şekilde yaparsanız. Şimdi gelelim ikinci ödemeye. Bu Kafa Topu 2'de elmas satanların hepsi bu şekilde yapıyor. Öncelikle bir tane Google Play kodu alıyorsunuz. Alacağınız elmas ne kadarsa hiç fark etmez. Alacağınız Google Play kodunu alıyorsunuz. Ne kadar elmas alacaksanız. Bunu sizin telefonunuzda olmayan bir e-postaya alacaksınız. Çok yeni bir e-posta açacaksınız. Hani telefonunuzda hiç olmayan bir e-postayı açacaksınız. Bu arada telefonunuzdaki tüm e-postaları sileceksiniz. Hesabınızda veya telefonunuzda hiçbir e-posta kalmayacak. Özellikle bu Kafa Topu 2 hesabınızın bağlı olduğu e-posta. Onu kesinlikle silin hani. Neyse, e-postaları sildikten sonra yeni e-postayı açacaksınız. Sonra 25'te ne kadar kod alacaksınız? 25 TL'lik kod mu alacaksınız? O kodu gidip alacaksınız. Sonra oyuna gireceksiniz. Ödemenizi alacaksınız. Aynı size ilk anlattığım şekildeki gibi yazıp Google Play'e ödemenizi iptal edeceksiniz. Aynı mantık, sadece hem kodla yapılıyor hem de yeni bir e-posta ile yapılıyor. Bu arada telefonunuzda dediğim gibi hiçbir e-posta olmayacak. Sadece yeni açtığınız e-posta olacak. Bu şekilde ban yemeden kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu kadardı. <laughs> O kadar beklediniz ama zaten o kadar beklemediniz ya. 3 gün mü 4 gün mü ne beklediniz? Bu şekilde çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bu arada abi yeni gelecek saha daha neden gelmedi? Neyse artık eğlenceli maçlara girebiliriz. Easy win. Şöyle hadi. Come on. Neyse bu şekilde elmasınızı alıyorsunuz zaten. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrasında izleyebilirsiniz veya izlemek istemiyorsanız izlemeyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz ve yorum atabilirsiniz. Klasik YouTube kanallarının lafları. Bu arada artık PUBG Mobile'de çekeceğim. Abi çok free bir gol yedik ya. Dünyanın free golünü yedim galiba. Hop gel bakalım. Yine bir free gol. <laughs> Çok free bir gol. Rakip de gülüyor. Abi arkadaki sesleri bastırmak isterken gol yedim ya. Vay reis. Hop bam. Güzel. 8-8. Öğren de gel. Vay reis. Hızlısın. Abi ben telefona alıştım ya. Tabletten hiç oynayamıyorum şu an. Hop. Ay. <laughs> Çok fire bir gol ya. Tamam. Hop. Helal guys. Hadi. Alayım mı seni, gece düşelim barlara. Lan ya artık o kadar tıkladım yemedi ya. Neyse. Bir maç daha girmek istiyorum. Çok sardı. Bu şekilde geri ödemeyi yapıyorsunuz. Elmasınızı alıp harcıyorsunuz. Şimdi gelelim bazı mevzulara. Kafa Topu 2'ye. Abi oyunu özlememişim. Hiç özlememişim Kafa Topu 2'yi. Bugünlerde PUBG'ye çok sardım ama Kafa Topu'nu hiç özlememişim. Bu arada bir seyircim bana Instagram'dan Kafa Topu bir full hesabı hediye etti. Çok teşekkür ediyorum. Şu an adını hatırlamıyorum. Fakat hediyesi için çok teşekkür ediyorum eğer buraya kadar izlediyse.
Direkt full hesabı al kullan dedi yani bildiğiniz. Geliştirmeleri olsun, içindekiler olsun, her şey full. Abi ben niye bu oyunu oynamayı unutmuşum ya? Tabletten hiç oynayamıyorum şu an. Easy win. Easy win. Telefondan kayıt alıyorum. Sonra diyor ki complete error. Videoyu çekiyorsun çekiyorsun, 20 dakikalık video oluyor. Ve bir complete tamamlayamama hatasından dolayı videonuz kaydedilmiyor. Gel de çıldırma. Böyle çok çıldırdım. 3 defa bu sorunu yaşadım. Dedim ki artık sen kazandın. Ben tablete geçiyorum. Ki zaten tablette de montaj yapmak daha kolay benim için. Oo reis. Şöyle bir 4-4 yapalım artık ya. Üzerine yürümeden. Tamam. 5-4 geliyor. Hazır olun. 5-4, 5-4, 5-4, 5-4, 5-4. Hop. 8-4 mü? Yok, 6-4 mü? 8-4 mü? Ha, çıktı. Bu arada şu an hiç bildirim derdim yok. Telefondan video çekerken yukarıdan durmamaya bildirim geliyor. Tüm dikkatim dağılıyor. Bu arada hedef 10.000 abone. 3650 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir zamanda 3650 abone olduk. Daha 2 gün ya da 3 gün önce 2400 aboneydik. Şaşırdım. Galiba videoyu attıktan sonra herhalde bir 4000'e yaklaşırım. 3900 falan olurum gibime geliyor. Abi bu arada 5-5 miyiz? Ay ben yanlışlıkla küçük kare bastım. O top benim top, vuramadım. Vuramadım. Neyse, en azından eğlenceli ve anlatacağımı anlattığım bir video oldu. Çıkalım artık. Neyse, bu videom bu kadar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay. Fakat videoyu kapatmadan önce klanıma gelmediyseniz gelmenizi bekliyorum. Atlantis kayıp insanlar tekrardan duyurusunu yapalım. Neyse, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.